Arkadaşlar merhaba. Bir haftadır lodos var ve çok kuvvetliydi. Hiç durmadı. Biz de işlerimizi biraz askıya almak zorunda kaldık. Aynı zamanda lodosta bir sinir stres bozma durumu da var. Sürekli rüzgar, sürekli rüzgar, böyle bir yerde bir şeyler olacak diye tedirgin de oluyoruz. Şimdi bugün artık bir sonbahar havası. Gayet güzel. Yağmur da yağdı. Yağmurdan sonra otlarda birazcık böyle bir coşma olacak ama onun öncesinde ben turp otlarını görmüştüm. Onları toplayacağım. Bu arada arkadaşlar tarlanın taşları çok fazla olduğu için bakın şöyle göstermeye çalışayım size. Kocaman böyle taşlar var tarlada. Hasat ederken, ürünleri toplarken çok zorluk çekiyorduk. O nedenle ben bir hafta 10 gündür traktörün arkasındaki sepete taş dolduruyorum. Hemen hemen yarısını bitirmiş olabilirim. Öyle zannediyorum. O taşları topluyorum. Onun dışında başka bir yaptığım iş yok. O toplayamamıştım bir türlü. Şimdi şurada turp otları var. Onları toplayacağım. Biraz böyle ot toplayınca gözüm gönlüm açılıyor. Bakın buradaki turp otları gayet güzel büyümüşler. Şimdi onları toplayıp normal Egelilerin yaptığı gibi zeytinyağlı limonlu salatasını yapacağım arkadaşlar. Size iyi seyirler diliyorum. Yağmur çok yağdı ama arkadaşlar toprak o kadar aç ki hemen toprak nemini kaybetmeye başladı, kurudu. Çok da güzel olmuşlar. Bu tarafları lezzetli olduğu için arkadaşlar şu kök kısımları, dal kısımları, o nedenle yapraklarını atıyorum. Bu mevsimde bulacağınız en güzel ot turp otudur. Yağmurlardan sonra kış otları çıkmaya başlar artık.
Bakın arkadaşlar. Şuraları böyle mor olur bu mevsimde. Olgunlaşmıştır iyice. Böyle sepetimize koyacağız. Yine arkadaşlar burada da büyük bir turp otu var. Bu da çok büyümüş. Kök kısmı kartlamış. Hatta yavru vermiş. Ben de şöyle yavrularını alayım. Şu bölgede o kadar çok turp otu var ki acımık otları bile var. Çok çok güzeller. Evet. Baya bir zaman o geçtiği için üzerinden yan tarafta yavrulamış. Minik minik sürgünler vermeye başlamışlar. Ben de onları tercih ediyorum şu anda. Bakın şurada olduğu gibi. Şu yavrusu.
Yaz boyunca bu bahçelerde, özellikle sulanan bahçelerde turp otunu rastlarız. Burada ebegümeci otu da var arkadaşlar. Buraya tohumu yayılmış. İyi de büyümüş ama buraları süreceğimiz için o ot bitecek. Yazık olacak. Burada iğnelik otunu görüyoruz arkadaşlar. Leylek gagası. Bu mor çiçek açan iğnelik otu. Bunlardan çok var bizim arazimizde. Bakın papatyaya. Bu da çiçek açmaya çalışıyor. Ama artık soğuklar başlayacağı için pek çiçek açamayacak. Tabi tarlanın pek çok yerinde şu anda papatyalar var. Evet, helvacık otu arkadaşlar. Buradaki de. Şuradaki ot da evet, yağlı marul, yabani marul. Ben kış boyunca çok topluyorum bu otu. Ve şurada gördüğümüzde arkadaşlar hemen şu çizgilerinden anlarız. Şuradaki çizgilerinden anlarız. Bakın beyaz lekeler var. Kenger otu. Şevketi bostan otu. Evet. Evet arkadaşlar, size çiçek açan papatyayı gösterelim. Bakın kışa giriyoruz ama papatya açmış. Hala açmaya da çalışıyor. Havalar güzel gittiği için, burada böyle ılık olduğu için bunlar da tekrar yeni çıkan papatyalar. Bahardan kalan değil. Tohumları dökülmüş, tekrar çıkmış. Bu da arkadaşlar yabani marul. Bunu haşlamak için kullanabiliriz. Bakın arkasında hemen süt vermeye başladı. Burada da yabani marullar var. Biraz onlardan alalım. Bunun da haşlanmış salatası güzel olur. Yağmurlarla birlikte artık her tarafı ot saracak. Biz de kış boyunca ot toplayacağız arkadaşlar. Uç yaprakları kötü, yanık da bunları atıyorum. Evet.
Bakın arkadaşlar. Bu artık en güzel turp otu. Şu morlukları görüyor musunuz? Şuradaki morluklar çok lezzetli olduğunu gösterir. Evet arkadaşlar, topladığım turp otu bu kadar. Bence yeterli. Yine toplarız zaten. Bu yıl ayçiçekleri çok küçük olduğu için toplamadık. Ama şurada kalmış olan ayçiçekleri gayet güzelmiş. Kuşlar bunları yiyorlar zaten. Çok lezzetli. Bir de iyice kurumuşlar. Dün o kadar yağmur yağdığı halde hiç ıslanmamış. Evet. Burada gördüğümüz taşların bir kısmı kaldı. Dün akşam olduğu için bir de yağmur bastırdı, bıraktım. Bakın böyle taşları topluyorum tarladan. Şu bölümde hiç taş kalmadı. Sürüldükten sonra tekrar çıkan taşları toplayacağım. Bu şekilde traktörün kasasını dolduruyorum taşları. Ondan sonra yolları çamur olmasın diye döküyorum. Bazen de yaptığımız bir kamelya var mesela. Kamelyanın altına döküp bu şekilde taşlarla dolduruyoruz.
Şimdi biraz sonra tekrar ben otları yıkadıktan sonra buraya gelip taşları toplamaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, turp otlarını toplamış oldum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.